Buyurun, hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun. Şeref verdiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, sağ olasın. Allah razı olsun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş geldiniz. Şereflendirdiniz.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sadullah kardeşim, gelmeyeceksin sandım.
Nasıl gelmem? Koskoca Şerif Neccar davet etmiş. Muhakkak diyecekleri mühimdir.
Ziyadesiyle öyledir. Memleket meselesidir. Sensiz olur mu hiç? Buyur geç. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hanem hanenizdir. Sizler benim misafirim değil, başımın tacısınız. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu sofra Hazreti İbrahim'den beri dolup taşmakta. Bereketi ise birliğimizin hürmetiyle artmakta. Evvela yoldan geldiniz. Yorgunsunuz. Ağzınızı tatlandırın. Daha sonra size diyeceklerime kulak verirsiniz. Afiyet olsun.
Her biriniz Şerif Neccar'ı yedi göbek evvelden tanırsınız. Ben de sizi öyle. Ne vakit bir kıtlık olsa mahsulümüzü bölüştük. Ne vakit bir veba olsa dermanını hep beraber aradık. Ancak vallahi de billahi de şimdiye kadar bu topraklarda böyle bir buhran görmedik. Harpteyiz efendiler. Topraklarımız, inançlarımız, nesillerimiz tehlikededir. Sizleri bu tehlikeyi birlikte bertaraf etmek için çağırdım.
Müsaade isterim Şerif Neccar.
Buyur.
Bizler daha önce de bu konuyu bir araya gelip görüştük. Ama ne yana başvursak bir çare bulamadık. Kimilerimiz Türklere can feda dedi. Kimilerimiz ise onlar bize bir yudum su vermedi. Niye onların yanında olalım dedi. Diyeceğim o ki daha önce bu hususta hemfikir olamadık. Şimdi nasıl olacağız?
Ey Sadullah, evirip çevirmek için vakit yok artık. Ya taraf olacağız ya bertaraf olacağız. Osmanlı orduları taarruza hazırlanıyor. Düşman askerleri hareketlendi. Fırtına koptu kopacak. Ben derim ki, geçmişte Türklerle bir husumet yaşadık yaşamasına da ama yine de onlarla bir hukukumuz var. Kan bağımız var. Din bağımız var. Yani demem o ki, benim bu savaşta ölecek kaç adamım varsa hepsi Osmanlı için ölsün. İttihat-ı İslam için şehit olsun.
Doğru söylüyor.
Ne dilimiz bir, ne dinimiz bir. Ne hayrı var İngiliz'in bize?
Benim ata binen, kılıç savuran beş yüz adamım var. Lakin tek bir tüfengim yok. O nasıl olacak?
Tüfenk yoksa iman var. Siz orasını düşünmeyin. Siz Osmanlı'ya nefer bulun. Şerif Neccar mühimmat bulur.
Cihat çağrısı var. Halifeye yüz çevirmek olmaz. Allah sonumuzu hayır eylesin.
İnşallah. Amin. Amin. Hadi buyurun beyler, buyurun. Afiyet olsun.